Gelene kadar biraz uzak dur Menekşe'den.
Tamam.
Babam gelsin, ne olacaksa olur.
Ama kötü bir şey yapmıyoruz ki biz.
Kimse size kötü bir şey yapıyorsunuz demiyor yavrum. Sadece bu kadar sabrettiniz birbirinizden uzak durmaya. Biraz daha sabredin diyor.
Hadi oğlum. Sen akıllı çocuksun. Hırs çıkmasın. Hadi yavrum.
Tamam. Ararım seni. Telefonunu yanından ayırma bari. Hoşça kalın.
Halil.
Menekşe.
Hoşça kal.
Tamam, üzme kendini.
Babam gelene kadar Halil'i görmeyeceğim. Ama sen babam geldikten sonra bana engel olmaya kalkarsan hakkımı helal etmem abi. Bu senin için ne kadar önemli göreceğiz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bırak bırak. Çıkar önlüğü. Sana patron koltuğu yakışır, önlük değil.
Bir işim vardı patron, onu halledip geldim valla.
Kaç saatte lan?
Öğle tatilinde.
Sizin öğlen tatiliniz mi var? Bankacı mısın, öğretmen misin? Bu dükkan öğlen iş yapmıyor mu tembel herif? İşin en civcivli saatinde bulaşıkları bırakıp tüymüşsün. Bir değil iki değil.
Benim memleketten kardeşim geldi vallahi bak.
Sus lan! Defol git. Kardeşi gelmişmiş. Zaten bir işe yaradığın yok. Dayılanmaya gelince tamam. İş yapmaya gelince yok. Yürü.
Yevmiyem.
Utanmadan bir de para mı istiyorsun lan dingil?
Bunun hesabını soracağım lan senden.
Bak hala konuşuyor. Yürü dedim.
Pişman olacaksın lan. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha?
Yürü lan. Bak hala duruyor.
Görürsün sen. Görürsün lan.
Ya git lan.
Konuşma! Artist!
Efendim?
Arabada mısın?
Evet.
Menekşe ile görüştün mü?
Görüştük, görüştük.
E hadi gözün aydın.
Teşekkür ederim. Sen ne yaptın?
Tuttum evi.
Öyle mi? Çok güzel.
Hayırlı olsun. Artık kendine ait bir evin var.
Ya nihayet.
E hadi bekliyorum seni.
Sen benim evde misin?
Evet, eşyaları da getirttim.
<laughs> Teşekkür ederim. Tamam, geliyorum ben de o zaman.
Tamam, bekliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Sen de mi niye öyle yaptın diye hesap soracaksın? Sen de mi hakkını helal etmeyeceksin?
Ben artık huzursuzluk olmasını istiyorum.
Abi Mustafa'nın yanından geliyorum. Perişan halde. Sürünüyor. Kendimi suçlu hissediyorum abi. Adama borçluyuz.
25 bin euroyu faiziyle öderiz. Yeter ki artık peşimizi bıraksın.
Bu iş sadece parayla kalsa iyi. Halini hiç beğenmedim hiç. Neyse babam bir gelsin de.
Bak burada da mutfak var. Yatak odası da yukarıda. Eşyalar eve ait. Bir tek bavulunu yerleştireceksin.
Ama ya çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Aa, çantana kavuşmuşsun.
Evet.
Versene numaralara bir daha bakayım.
Canım.
Neredesin?
Vallahi Menekşe bir ev tuttum. Yani daha doğrusu Zeynep benim için tutmuş. Şimdi oradayım.
Yanında mı o?
Hı hı.
İyi tamam.
Alo. Menekşe, yapma böyle lütfen. Konuştuk her şeyi. Menekşe. Kıskançlık çıkarma şimdi. Anlattım her şeyi sana.
Onun yanında nasıl konuşuyorsun benimle böyle?
Canım. Yanında değilim. Şimdi yatak odasına geldim. Yani ben kendi derdimle uğraşırken Zeynep hem mahkemeyle uğraşıyor hem de bu işlerle uğraşıyor. Kimin için? Benim için. Bizim için. Ah Menekşem, lütfen beni üzme. Lütfen.
Ev nasıl?
Ev güzel. Güzel. Getiririm seni. Hı? Baban döndükten sonra.
Abime nasıl sinir oldum? Yine başa döndük.
Hayır, hiç de başa dönmedik. Aksine her şey yolunda. Bak görürsün. Baban gelsin, daha rahat edeceğiz.
Ben korkak oldum. Yine bir şey olacak diye korkuyorum.
Kadir abinle konuştunuz mu bir daha?
Karıştırma ortalığı, yeter dedim.
Bak sakın aranızı bozma. Sabredeceğiz biraz daha.
Halil, kahve içer misin?
Efendim?
Kahve yapıyorum kendime, sen de içer misin?
Olur. Alo.
Selam söyle.
Hı hı.
Ne diyor?
Selam söyledi sana.
Hayır, daha önce.
Aa, kahve içer misin diye sordu.
Benim elim kolum bağlı, o hep senin yanında. Dayanamıyorum Halil.
Ah.